Merhaba arkadaşlar. Bendeniz Ahmet Değirmenci. <clears throat> Yine bugün Çanakkale ili Lapseki ilçesine bağlı Eçialan köyündeyiz. Muhteşem manzarası, tabiatı ile tertemiz havası ile güzel bir köyümüz. Neredeyiz arkadaşlar? iki yüz altmış metrekare bahçe niteliğinde, köy içi yerleşik alan içinde kalıyor, imarlı. Köşe parsel niteliğinde iki yüz altmış metrekare böyle bir arsamız var. Dediğim gibi bahçe niteliğinde güzel. Şurası da oturduğu bina kadar küçücük böyle e, köy çamaşırhanesi diye kayıtlı bir taş yapı var ama bunun içinde değil tabii ki. Sokak böyle. Size onu da göstereyim. Bakın yolumuz var burada böyle. Şurada da aynı şekilde. Manzaramız bu. Bakın güneye doğru. Güney ve batı cepheli arkadaşlar. Karşıları falan görüyor bahçemiz. Şimdi şöyle inelim. Elektrik dibinde gördüğünüz gibi. Köy elektriği. Burada bir komşumuz var. Üst taraf şöyle bir boşluk gibi duruyor. Evet. Yani kafa dinlemek isteyenlerin isterseniz içerisine ev yapabileceğiniz yüzde kırk iki kat imarlı arkadaşlar. Bakın tam içine gireyim şöyle. Meylini göstereyim. Üst katı kayalık zaten. Hani evi oraya da yapabilirsiniz. Bakın böyle meyli. Burası yol, sokak. Bakın meyil bu. Tam terazide tutarsam üst kat şu taşlar biraz daha şey ama şöyle şurada güzel bahçe yapabileceğiniz toprağı olan, bakın toprağı da belli zaten.
Evet. Aşağısında değişik ahırlar ve bahçeler var. Bakın kuş komşumuz mesela bahçesini yapmış. Orada oluyorsa burada da olur anlamında. Çok güzel manzarası var. Burası batı kısmı. Bu taraf güney kısmımız. Köy yakın hemen. Evet. Üst yolu var. Köşe parsel arkadaşlar. Bakın. Burası böyle zaten set biçiminde. Daha önceden herhalde bahçe olarak kullanılmış. Böyle güzel bir yer. Buraya kadar bile arabanızla inebilirsiniz yani. Yan tarafta da bir bahçe var. Orada ağaçlar varmış. Evet. Neresi dedik? <clears throat> Çanakkale ile Lapseki ilçesi Eçialan köyünde iki yüz altmış metrekare rahatlıkla isterseniz hobi bahçesi, isterseniz köy evi, isterseniz tin house koyabileceğiniz muhteşem manzaralı bakın. Karadağ ve uzantılar arkadaşlar. Böyle bir yer. Evet. Tekrarlayalım ve vedalaşalım. Bendeniz Ahmet Değirmenci. Şöyle kısa bir videoyla size Çanakkale ili Lapseki ilçesine bağlı Eçialan köyünde iki yüz altmış metrekare bahçe niteliğinde imara giriyor. İmar durum belgesi de var. Ee, güzel bir yer. <clears throat> Fiyatı uygun. Küçük ve bütçem düşük diyenler için ideal bir yer. Böyle. Sizi bekliyoruz. Yeni videomuzda buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim. Yer. iki yüz altmış metrekare. Burası e, sokak, yol. Şöyle şu bölüm. Bahçe niteliğinde yerleşik köy alanı içerisinde kalıyor. İmarlı. Burası da yol. Şöyle olduğu gibi biraz daha yukarıdan çekeyim. Burası köy içi yol zaten. Böyle bakın.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden.
Şu bölüm. Böyle. Yukarıdan da bakışı böyle. Evet bakın şurası.
Çakı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben?
iki yüz altmış metrekare. Manzarası harika. Evet, köyün hafif dışında. Direkt ev komşusu yok. Yanında başka bir tane bahçe var. Böyle bir yer.
Uykusuz Kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden.
Bulunduğu yer teras gibi. Aşağı doğru inelim.
Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami açma yaramı, perişanım ben.
Burası bulunmuş olduğu yapının kapladığı yer kadar parsel sorgulamasında da çamaşır, çamaşırhane olarak görünüyor. Köyün ortak kullanımına açık e, çamaşırhaneymiş. Bakın önünde suyu akıyor. Köy çeşmesi. Tabii artık kullanılmıyordur burası. Üç tane ocak yer var. Burada sular kaynatılıp kadınlar burada rahatlıkla çamaşırlarını yıkarlarmış zamanında. Bazı tarihi köylerde de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın burada da yine ekstra su şeyi var. Hoş taş bir yapı.
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem?
Şöyle bizim arsamızda bu yapının